Merhaba, bugün sizlerle aylar, günler, hava durumu, mevsimler ve ayın kaçı çalışmalarında kullanabileceğimiz bir etkinlik anlatacağım. Etkinliğimizin malzemeleri renkli A dört kağıtlar, asetat kalemi, cırt cırtlar, hava durumuna ve mevsimlere uygun renkli resim çıktıları, yapıştırıcı, makas. Ben renkli A dört kağıtlarıma ayları, günleri, hava durumunu ve mevsimleri belirten yazılarımı yazdım. Yapıştırıcımla resimlerimi, yazılarımı yapıştırdım ve e, arkası yapışkanlı olan cırt cırtımı da yazılarımın altlarına yapıştırdım. Etkinliğimize başlarken bugün ayın kaçı diye soralım. Rakamlarımı yapıştırıyorum. Bugün hava nasıl? Bugün hava güneşli olsun. Güneşin altına yapıştırıyorum. Hangi mevsimdeyiz? Yaz mevsiminde olalım. Yaz resminin altına yapıştırıyorum. Ve hangi ayda olduğumuzu da soralım. Kasım ayındayız. Kasım ayının altına işaretleyeceğim nesneyi yapıştırıyorum. Etkinliğimiz bu şekilde. Etkinliğimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.